7 Temmuz 2025 Pazartesi gökyüzü bu sabah yeni bir kapı aralıyor. Uranüs artık İkizler burcunda. Düşünceler yön değiştiriyor, kelimeler yeni anlamlara bürünüyor. Bugün duyduğun bir cümle zihnine esen bir esinti gibi dokunabilir. Belki küçük, belki görünmez ama seni bir yerden alıp bambaşka bir yere götürecek bir başlangıç bu. Ay Yay burcunda. Genişlemek, anlamak, sormak, yol almak istiyoruz. Duygular içimizde filizlenen yeni fikirlerle yarışıyor adeta. Ay'ın Merkür'le kurduğu üçgen açı zihinsel açıklık sağlarken aynı anda Uranüs, Venüs ve Mars'la kurduğu temas yön arayışını biraz savurabilir. Biraz serin, biraz huzursuz ama çok da canlı bir hava hakim. Haftanın devamında özellikle 10 Temmuz'da Oğlak burcunda gerçekleşecek Dolunay'ın ağırlığı yavaşça yaklaşırken bugünün esintisi bize şunu hatırlatıyor. Bazen yüklerden önce düşünceler değişir. Bazen bir rüzgar yüreğimizde yıllardır kıpırdamayan bir perdeyi aralar. Bu hafta gökyüzü sana sadece sormuyor, sana yolda gösteriyor. Ama yolda yürümek için geçmişe değil, önündeki ufka bakman gerek. Günün mesajı, rüzgarı arkana aldığında eski yükler artık ayak bağı olmaktan çıkar.